Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün büyük yuvarlak bir sepet yapacağım. Çok güzel bir renkle geldim karşınıza. 8 tane çubuğum var. 4 tanesini alta, 4 tanesini üste koyarak temel oluşturdum. Örmek için de tekrar 2 tane çubuğu birbirine birleştirip ikiye katladım. Karşıdan başladım. Dörtlü dörtlü öreceğiz burada. Altta kalan çubuğumuzu alıp kendimizden tarafa çekiyoruz. Üstte kalan çubuğumuzu 4 çubuğun altından geçiriyoruz. Bazen ben elime alabiliyorum. Öyle de örebilirsiniz. Hatta siz tutkalla bu 8 çubuğu birbirine yapıştırarak da yapabilirsiniz. Ben bazen beklememek açısından yapıştırmıyorum. Dörtlü grupları hepsini bir anda örüyoruz. Ve bunu iki sıra halinde yapıyoruz. İki sırayı ördükten sonra burada çubuklarımızı ikişer ikişer ayıracağız. Sonra tekrar aynı sistemde iki çubuk iki çubuk öreceğiz. Bütün çubukları ikiye ayıracağız. Burada da aynı şekilde 3 sıra öreceğiz.
3 sırayı da bitirdim. Geldim, yer belirledim. Başlangıç noktam, hatta bitiş noktamda başlangıç noktamda diyebiliriz. Sonra çubuklarımızı teke indirdim. Bir şiş yardımıyla bunları ikisini birbirinden ayırdım. Şiş olabilir. Yani ucu ince herhangi bir aletle de siz de yapabilirsiniz, şiş yoksa yanınızda. Böyle teke ayırdığımız zaman da 6 sıra aynı şekilde öreceğiz. Ben 6 sırayı da ördüm geldim. Burada tüm çubuklarımızın yanına birer tane daha çubuk ekleyeceğim. Sonra ekledikten sonra 4 sıra daha aynı şekilde örmeme devam edeceğim.
4 sırayı bitirdikten sonra burada 2 sıra 3 çubukla öreceğiz. Ben 2 tane çubukla örerken yanına bir tane daha çubuk ekleyerek 3 çubukla beraber örmeye devam ediyorum. 2 sıra bu araya koyuyorum. Çünkü biraz yuvarlak sepet olduğu için, altı da hep örgü olduğu için biraz daha böyle örmek hem sağlamlık açısından hem de yani görünüş açısından güzel oluyor. Ben ördüm bitirdim ama 2 sıradan sonra da teke düşürdüğüm 9 tane sıram var. Orayı da ördüm. O arayı çekmemişim arkadaşlar. O 9 tane ördüğüm sırada tekrar bütün çubukların yanına birer tane daha çubuk ekledim. Bir de ben hep ön taraftan örüyorum. Siz öyle örmeyip de şimdi gördüğünüz gibi de örebilirsiniz bu taraftan. Bu bana zor oluyor. Ben hep diğer taraftan, ön taraftan örerek geliyorum. Bunu da onun için gösterdim. Bütün çubukların hepsi 64 tane oldu arkadaşlar. Burada da çubukları taktıktan sonra tekrar 2 çubuk 2 çubuk örüyorum. Sonrasında ayırıyorum, yine teke düşürüyorum. Biraz sıkı oldu. Bu kadar sıkı çubukla çalışmayabilirsiniz. Ben böyle hem sağlamlık açısından hem de görünüş açısından daha çok beğeniyorum. Onun için bunu da söylemiş olayım. Önce ikiye ayırdığımız zaman, ya iki çubuğu teke düşürdüğümüz zaman görünüş çok çirkin olabiliyor. Ama sonrasında onları düzeltebiliyoruz elimizle örerken parmaklarımızı arasına geçirerek düzeltebiliyoruz, düzeliyor. Bir de çubuklarınızın nemli olmasına dikkat edin. Nemli olduğu zaman onları esnetebiliyoruz. Kuru olduğu zaman da çubuklarımız deforme olabiliyor. Nemli olsunlar. Kuruduğu zaman da, eğer kuru olduğunu gördünüz, kuruduğu zaman da yine sulandırılmış vernikle çubuklarınızı ıslatıp üzerine bir poşet geçirerek onları bir 5-10 dakika bekletip nemlendirin. O zaman da örme açısından kolaylık olacaktır. Burada sepetimizin alt tabanının sonuna geliyoruz.
Teke düşürdüğümüz çubuklarımızı burada hem düzeltiyoruz hem de 3 sıra örüyoruz. 3 sıranın sonunda tabanımızı bitirmiş oluyoruz. 3 sırayı da ördüm geldim ve tabanımızı bitirdik. Şimdi yukarısını örmek için tüm çubuklarımızı yukarı kaldıracağız. Ama burada bir tane atlayıp bir tane yapıyorum. Yani iki tanenin yanından geçirip yukarı kaldırıyorum. Diğer sepetlerimde tekli yapıyordum. Burada ikili yapıyorum. Bu teknik de güzel oluyor. Yine dediğim gibi her seferinde siz kendiniz de bir şeyler katarak farklılaştırabilir, farklı yapabilirsiniz. Bütün çubuklarımızın hepsini yukarıya kaldırdık. Burada yine iki tane çubukla örme işlemine başlayacağım. Bu işlemi biliyorsunuz, bu örme şeklini. Tabanda da gördünüz. Aynı şekilde dediğim gibi ben düz giderken de kendimden tarafta örebiliyorum. Siz sağ tarafa doğru gidebilirsiniz. Sol tarafa doğru örebilirsiniz. Her şekilde hani benim yaptığım gibi yapmak zorunda değilsiniz. Herkesin kendi eline uygun, alışık olduğu şekilde örebilir. Burada ben ilk sırayı hiç kalıp kullanmadan ördüm.
Ben çubuklarımı düzelttim. Tek sırada örerken bile düzeldi arkadaşlar. Burada hazırlamış olduğum kartondan kalıbımı içine koyuyorum. Sonrasında yine aynı teknikle beraber örmeye devam ediyorum. Burada 11 sıra iki çubukla 11 sıra örüp geliyorum. Söylemeyi unutmuşum. Arkadaşlar burada kısa kalan çubuklarımız var. Bu çubuklarımızı birkaç sıra ördükten sonra ben onlara yeniden çubuk ekledim. Onları çekmemişim. Onu da söyleyeyim buradan. Şimdi ben 11 sıra ördüm geldim. Tekrar alt tabanında yaptığımız gibi 3 çubukla devam edeceğim. Bunu da burada aynı şekilde 2 sıra 3 çubukla beraber öreceğim. Geleceğim. 3 çubukla 2 sırayı bitirdikten sonra tek çubuğa düşürdüm. Altta ördüğüm kadar 11 sırada yukarıdaki yerimi örerek bitirdim. Burada artık kapatacağım. Bu işlemi de biliyorsunuz arkadaşlar. Ben şu anda kesmeden anlatmaya, yani göstermeye çalıştım. Diğer videolarımda bitiş yerlerinde bunun tamamı var arkadaşlar. Burada uzun uzadıya göstermek istemedim. Aynı şekilde bütün her tarafını bitirene kadar örerek gidiyoruz ve işte dediğim gibi burada kestiğimiz yerler oluyor. Onları kesmedim. Ama siz diğer videolarımdan da onlara ulaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Mutlu günler.